Kıymetli dostlar, Peygamber Efendimizin yanına bir adam gelir ve der ki, Ya Resulallah, bana öyle bir iş, bir amel söyle ki onu yaptığımda insanlar da beni sevsin, Allah da beni sevsin. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle cevap vermiştir. Dünyaya karşı tok gözlü ol, o zaman Allah seni sever. İnsanların elindekine göz dikme, o zaman da insanlar seni sever buyuruyor. Yani eğer dünyaya karşı, karşı zahid davranırsak, Yüce Allah'ın sevgisine mazhar oluruz. Eğer insanların elindekine göz dikmezsek, verenin Allah olduğuna inanırsak, alanın Allah olduğuna inanırsak, ona veren Allah'ın bana da vermeye muktedir olduğuna inanırsak, o zaman insanlar da bizi sever.